Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, böğürtlen oyası modelinin yapımını paylaşacağım. E, ben e, bu modeli çok seviyorum. Çalışmalarımda da sıkça kullanıyorum. E, şöyle öncelikle bitirmiş olduğum bir e, kolyeyi, böğürtlen oyası modeliyle yaptığım bir kolyeyi göstermek istiyorum size. E, çok hoş, çok zarif, turkuaz renkte, tam yaz için uygun bir kolye oldu. Bu kolyeyi e, misina üzerinde çalıştım. yirmi milimlik bir misinaya ördüm bu böğürtlenleri. Böyle turkuaz renkte, e, aralarına da e, farklı boncuklar örerek yaptığım zarif bir kolye. Birkaç da e, aslında ben bunları şu anda e, bir müşterim için sipariş üzerine çalışıyorum. Çalışırken de yapımını, böğürtlen oyanın yapımını sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde birkaç modeli e, çalıştım renk olarak. Sizlerle de şimdi yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle e, kullandığım boncuklarımı göstereyim size. E, Preciosa'nın e, sekiz numara e, boncuğunu kullanıyorum. Bir de şöyle bir renk tercih ettim. Yine Preciosa'nın sekiz numara boncuğu. Turkuaz ve lila iki renkli bir böğürtlen oya yapacağım şimdi. Bunun için öncelikle boncuklarımızın bir böğürtlenin yapımı için gerekli boncuk sayısını vereyim arkadaşlar size. Bir böğürtlende yirmi dört adet boncuk kullanacağım. Bunun için yirmi dört tane boncuğumu ipime diziyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. yirmi dört adet turkuaz renkte boncuğumu dizdim arkadaşlar. Böğürtleni oyamı e, bu kolyede iki renkli çalışacağım için şimdi yirmi dört adet de lila renk e, alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Evet, yirmi dört adet, e, bir miktar boncuklarımdan ipime dizdim. Şimdi örmeye başlayacağız arkadaşlar. İlk önce lila renkte böğürtlenimle başlayacağım. üç tane zincir çekeceğim başlangıç için. bir, iki ve üç. altı tane boncuk alıyorum. Yavaş yavaş yapayım ki anlaşılır olsun. altı tane boncuk alıyorum. Çekiyorum ve üstüne bir zincir çekiyorum. altı boncuk alıyorum. Şöyle altı boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. altı boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve son altı boncuğumu alıyorum. altı boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Son yaprağımı da aldıktan sonra dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Çünkü böğürtlenleri toplarken tepe noktasına ulaşmam gerekiyor bu zincirle. Şimdi yapraklar şu şekilde ördüğümüz, bunları sırasıyla tığıma en yakın olanın ortasından bu şekilde tığımı alıyorum. Hepsini bu şekilde ortasından toplayarak tığımı alacağım. Bu şekilde. Ve son yaprağımı da alıyorum ortasından. Bakın şu şekilde Sonra tığımı ipime dolayıp başını sıkıca çekiyorum ve kapatıyorum. Bakın böğürtlenimiz oluştu. Şimdi iki böğürtlen arasına çekeceğim. E, ara için on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Siz bu zincir aralığını e, daha kısa ya da daha uzun da tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi turkuaz renk boncuklarımızla böğürtlenimi yapalım. altı tane boncuk alıyorum. altı tane alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir, zincir çekiyorum. altı tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. altı tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. altı tane boncuk alıyorum. Son boncuğum. Kapatıyorum. Üstüne bir zincir çekip bir, iki, üç zincir daha çekip yaprakları tepesinden toplayacağım arkadaşlar. Bu şekilde böyle sırasıyla tüm yaprakları tepe noktasından topluyorum. Sonra tığımı ipime dolayıp bu şekilde sıkıca çekip kapatıyorum. Ara için on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın turkuaz renkli böğürtlenimiz de oluştu. Elinizle şöyle ördüğü örüm bittikten sonra boncukları düzer, e, düzenleyebilirsiniz. Şöyle sıkıştırabilirsiniz muntazam durması için. Şimdi birkaç tane de e, şu renkten öreyim. Bu renk e, bu böğürtlen oyada da e, yine sekiz milim inci ve e, yine e, sekiz milim e, turkuaz renkte boncuk kullandım. Yalnız bunu müşterimin isteği üzerine e, altın renkte simli e, ipe dizerek yapıyorum. Bu da çok hoş bir renk oldu. Altın e, renkli simli ip üzerinde.
Şu boncuklarımı şöyle bir kenara çekeyim. Şimdi yirmi dört adet turkuaz renkte boncuğumu alıyorum. üç, altı tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. altı tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Teknik hepsinde aynı arkadaşlar. altı tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve son altı boncuğu alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektikten sonra bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum ki yaprakları toplarken tepe noktasına ulaşmam için kolaylık olsun. Bu şekilde yaprakların ortalarından tığımı alıyorum. Bakın. Bu şekilde tığımı aldım ve topluyorum. Sıkıca toplayıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, pardon on. on tane e, zincir çekip şimdi inci renkli böğürtlenimizi yapacağız. İnci de çok güzel durdu yalnız. Ben bunu akıl edememiştim ama müşterim e, arasında inciler de olsun dedi ve gerçekten de isabet oldu. Çok güzel oldu. altı tane inci alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. altı tane inci alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Son altı inciyi alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Ondan sonra bir, iki, üç zincir daha çekip tepe noktasına ulaşmak için yaprakları ortasından tığıma top, tığımda topluyorum. Bu şekilde. Evet.
Bu şekilde sıkıca toplayıp kapatıyorum. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Evet. İnce böğürtlenimiz de oluştu bu şekilde. Dilerseniz bir tane daha yapalım. Çok yavaş yapayım. altı tane boncuk alıyorum. altı tane boncuk alıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. altı tane boncuk alıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. altı tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Son altı boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir daha çekiyorum. Tepe noktasına ulaşmak için. iki, üçüncü yaprağımı da aldım ve son yaprağımı da aldım. Bu şekilde dört yaprağım. Bir dakika şu, heh, evet şimdi oldu. Yani üç bu tarafta, üç diğer tarafta kalacak şekilde ortalarından tığıma topluyorum ve ipimi çekiyorum. Zincirle sıkıca kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Renkleri çok güzel oldu bunun da. Şöyle bir şeker pembesi renk ördüm. Bu da çok tatlı oldu. Şimdi böğürtlen oyasını yaptık. Dilerseniz bunu hemen sizlerin huzurunda bir kolyeye dönüştürelim.
Aparatımızı takalım buraya. Bit kapamamızı da takalım. O kadar küçük ki deliği. Şöyle ucunu biraz düzenleyeyim bari. Evet. Bit kapamamızı da taktık. Ve bit kapamamı sıkıştırıyorum. Bu şekilde. Şimdi fazlalığımızı keselim. Çakmakla yakıyoruz. Bit kapamamızı da kapatalım. Evet. Şimdi diğer tarafını yapalım. Sim olduğu için ip çok çatallaştı. Onun için geçirmekte biraz zorlanıyorum. Bu şekilde bit kapamamızı da alalım. İnşallah hemen geçer. Oh evet, bu sefer uğraştırmadı beni hiç. Bu şekilde şöyle şuraya kadar geçirip sıkıştırıyorum.
Fazlasını yakıyorum. Evet, bit kapamamızı da şöyle şu şekilde kapatalım. Şimdi zincirlerimizi de taktık mı kolyemiz hazır arkadaşlar. Dilerseniz iki üç katlı yapabilirsiniz. Daha fazla e, böğürtlen oya örerek. Dilerseniz böyle tek sıra halinde yapabilirsiniz. Evet, kolyemiz hazır arkadaşlar. Böyle bu şekilde çok zarif, güzel, hoş bir kolye oldu. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.